Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir kar tanesi çiçeği yapacağız. Bu güzel yazmama yakıştığını düşündüm. Daha önce de yaptım. Çok güzel bir kar tanesi çiçeği yapacağız. İnşallah beğenirsiniz. Beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım hep birlikte başlayalım. Evet arkadaşlar, ben yazmamın üstüne siyah çiçeklerle yapmıştım. Bugün sizler için bir şeker rengi bir iple yapıyorum. Daha iyi gözükmesi için. Burada ilk önce sekiz tane zincir çekip ilk yuvamızı oluşturuyoruz. Evet, ilk yuvamız böyle. Ben fazla ipimi koparayım şöyle. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekip ilk yaptığımız yuvanın içine batıyoruz. Batıp kapatıyoruz yani. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Tekrar aynı yuvaya kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Çekip kapatıyoruz böylece. altı tane yuva olana kadar yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç tane zincir çekip iki yaptığımız yuvanın tepesine çıkıyoruz. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekip diğer yuvanın tepesine batıyoruz. Batıp kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine diğer yuvaya geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Diğer yuvaya kapatıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. Bazen saymayı sizlerle birlikte saymayı bırakıp sayıyorum kendi kendime. Kusura bakmayın. üç, dört, beş, pardon altı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. İlk yaptığımız yuvanın tepesine batıp kapatıyoruz. Burada bir, iki, üç zincir çekip bir trabzan alıp bu yuvaya batıp kapatıyoruz. bir, iki, üç. Kar tanesi gibi arkadaşlar. Ben çok severek yaptım bu yuvayı daha önce. Sizlere de göstermek istedim. İnanın çok güzel oluyor bu yazmanın üstüne. İstediğiniz her renk yazmada da yapabilirsiniz. Yani sadece bu yazma için değil. Ben sadece buna çok yakıştırdığım için bunu yaptım. Umarım siz de beğenirsiniz ve yaparsınız. Evet. Yani arkadaşlar yap, yaptığım çiçeğin etrafı böyle bütün bu yuvaları böylece dolduruyoruz. Aynen burada bir tane yapmıştım, size göstereyim. Bakın arkadaşlar, işte böyle oluyor. Çok güzel, çok kar tanesine çok benzetiyorum. Ben bu çiçeği çok seviyorum. Bundan daha önce de kendime de bu yazmanın üstüne yapmıştım. İşte böyle eklenmesini de size göstereyim. Bakın. İşte böyle arkadaşlar. Siyah daha iyi çıkmaz diye sizin için bu beyaz şeker rengini yani yaptım. Siz istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Sizce de yakışmadı mı bu yazmaya, bu ya? Beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi akşamlar.